Ben gideyim artık.
Nasıl arzu ederseniz. Ben de biraz uyumak istiyorum.
İsabet olur. Dinlen biraz. Ayrıca Fatma Sultan'ı düşünme artık. Emin ol yaptığı yanına kalmayacak.
Sultanım.
Neredesin sen?
Fatma Sultan'ın canınızı ne kadar yaktığını biliyorum. Lakin üzülmeyin. Onun da bir sırrı var. Ve ben o sırrı öğrendim.
Neymiş o?
Saraydan tebdil halde çıkarken gördüm. Peşine ağlar taktım. Çarşıda bir evde gizlice Elkas Mirza ile buluşmuşlar. Aralarında bir münasebet var belli ki.
Mihrimah,
Sultanım.
yine pek keyifsizsin. Rüstem'le alakalı herhalde. Boşanmak için seferden dönmesini bekleyecekmişsin.
Benim için en münasibinin bu olduğuna karar verdim.
Senin için mi yoksa validen için mi?
Her ne kadar sultan olsak da hal ve hareketlerimizde hür değiliz. Hislerimizden ziyade aklımızla hareket etmeliyiz, öyle değil mi?
Aşk gibi kuvvetli hisler kendi yollarını kendileri çizer. Mani olmaya kalkarsan ya kalbin parçalanır ya da aklın.
Daha neyi bekliyorsunuz sultanım? Fatma Sultan'ın sırrını ne vakit ifşa edeceksiniz?
Her şeyin bir vakti var Gülbahar. Fatma Sultanımız bugünlerin keyfini çıkarsın. Aşkı kabarsın, büyüsün. Büyüsün ki o aşkı elinden aldığımda kalbi paramparça olsun. Gel.
Sultanım, Fatma Sultanımız şehzadenin yanına gittiler.
Her şey hazır değil mi? Şahitler ayarladınız.
Merak buyurmayın sultanım. Emirleriniz aynen tatbik edildi.
Bir aksilik çıkarsa, beceremezlerse her birinin kellesini alacağımı söyledin mi? Âlâ.
Kuş kafese girdi. Kafesi ateşlemenin tam vakti.
Cihangir sefere gideceğim diye tutturdu. Kimden alıyor bu akılları bilmiyorum ki. Son zamanlarda hepiniz gibi o da asi oldu. Seni dinliyorum. Israrla yemeğe davet ettiğine göre anlatacaklarım vardır.
Şu mektup meselesi validem. Fatma Sultan'dan gelen sahte mektuplardan bahsediyorum. Bu hakaretin karşılıksız kalmayacağını söylemiştiniz bana.
Acele etme. Vakti gelince Fatma Sultan'ı yaptığına pişman edeceğim.
Lüzum yok. Ben icabına baktım.
Aklınızı mı kaçırdınız siz? Görmüyor musunuz? Zina yapar gibi bir halimiz mi var bizim?
Derdini Kadı Efendi'ye anlatırsın hatun. Durduk yere gelmedik, şikayet var. Götürün şunları zindana atın çabuk.
Sakın! Kellenizi alırım. Bu ne cüret? Karşınızda bir sultan var sizin. Fatma Sultanım ben.
Sen kimi kandırıyorsun hatun? Alay mı ediyorsun bizimle? Koskoca bir sultanın böyle bir yerde işi ne? Hele de namahremle.
Melek Hatun nerede?
İçerideki hatunla adamı soruyorsanız onlar da zinadan yargılanacak. Şimdi düşün önümüze.
Be ey gafil. Ya söylediklerim doğruysa? Ya sahiden sultansam? Başına gelecekleri biliyorsun değil mi?
Peki sen kimsin?
Acem Şahı Tahmasp'ın kardeşiyim. Adım Elkas Mirza.
Şahzade merasimle karşılandığı için ismini işitmişsindir herhalde.
Ne malum doğru söylediğiniz? Bir ispatınız var mı?
Saraya haber yollamama müsaade et. Hakikat o zaman ortaya çıkar. İşin ucunda kellen var. Bu yüzden iyi düşün.
Ne yaptın sen Mihrimah?
Bana ondan hesap sormayacak mısın diye sual etmiştiniz. Layığını buldu.
Bahsettiğin kişi bir sultan. Hünkârımızın kardeşi. Böyle çirkin bir vaziyeti nasıl layık görürsün? Hadi onu düşünmedin diyelim, hünkârımız da mı aklına gelmedi? Mevzu bahis olan hanedanın itibarı. Sen bunu nasıl yaparsın?
Hanedanın itibarını düşünmeyen ben değilim. Fatma Sultan. Herkes hakiki yüzünü görsün istedim. Bunu çoktan hak etmişti.
Fahriye.
Emredin sultanım.
Arabamı hazırlayın hemen. Bu yaptığına inanamıyorum. Ne vakit bu hale geldin sen?
Şimdi benden bilecekler. Böyle çirkin bir şeyi benim ifşa ettiğimi söyleyecekler.
Merak etmeyin. Bütün mesuliyeti ben alıyorum. Hünkârımızla da konuşurum.
Ağzını açıp tek bir laf bile etmeyeceksin. Hiç kimse senin bunu yaptığını bilmeyecek. Anladın mı?
Validem.
Anladın mı? Sarayından dışarı çıkmayacaksın. En azından bu pisliği temizleyene kadar. Seni son kez ikaz ediyorum. Bir daha boyundan büyük işlere kalkışma. Yoksa öyle bir canını yakarım ki hiç kimse elimden alamaz.
Mihrimah. Pek hoş bir tesadüf. Ben de seni görmeye geliyordum.
Sultanım, bir şey mi oldu?
Hayırlı haberi evvela senin işitmeni istedim. Hünkârımız Şahzade Elkas Mirza ile izdivacıma müsbet yaklaştı. Makul bir vakitte nişanımız yapılacak.
Hayırlara vesile olsun. Allah mesut eder inşallah.
Amin. Elkas gibi bir yiğit herkese nasip olmaz. Kendimi ne kadar talihli addediyorum bilemezsin. Sefer sonunda nikahımız kıyılacak. Dillere destan bir düğün yaparız. Hazırlıklar boyunca yanımda olursun. Her şeye beraber karar veririz.
Sevinirim.
Âlâ. Ne kadar mesudum bilemezsin Mihrimah. Allah ömründe bu saadeti tatmayanların yardımcısı olsun. Hayat onlara ne acı, ne boş. Sağlıcakla kal.
Zal Mahmud'u bulun bana. Gel.
Beni emretmişsiniz sultanım.
Zal Mahmud. Bu söyleyeceklerimi Rüstem dahil hiç kimse bilmeyecek. Sana itimat edebilirim, öyle değil mi?
Şüpheniz olmasın sultanım.
Yaklaş.
Kulağını aç ve beni iyi dinle. Malumun üzere Şahzade Elkas Mirza ile Fatma Sultanımız nişanlanacak. Daha sonra sefere gidecek. Elkas Mirza o seferden dönmeyecek.
Sultanım.
Dönmeyecek.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, Lehistan Prensesi Anna Jagiellonka geldiler.
Şehzadem Selim'le görüştüler öyle değil mi?
Elbet şehzademiz arz odasında karşıladılar.
Hürrem Sultan.
Prenses Anna. Tahmin ettiğimden daha güzel ve daha gençmişsiniz.
Это про вас, Султанша. Я благодарна вам за то, что согласились принять меня.
Долгое время я не говорю на русском.
Я рада, что вы не забыли. Ülkemdeki bütün kadınlar gibi ben de sizi çok merak ediyordum sultanım. Nihayet gördüm. Belki siz bilmiyor ama ülkemizdeki herkes sizi tanıyor, sizi konuşuyor. Anneler kızlarına sizin masalınızı anlatıyor. Güzeller güzeli Alexandra La Rosa'nın masalı.
Sizin gibi bir prensesten bunları işitmek ne güzel.
İnanın bana bu söylediklerim az. Lütfedip ülkemize gelseniz yer yerinden oynar.
Kızım Mihrimah Sultan, tanışın.
İsminizi duydum. Ayın ve güneşin sultanı. Yeryüzünün ışıltısı.
Bu zarif sözleri sizden duymak benim için çok kıymetli Prenses Anna. Sizi sarayımızda ağırlamak büyük şeref.
İşittim. Allah şifa versin.
Amen. Zor günler geçiriyoruz sultanım. Felaketler peşimizi bırakmadı. Önce kuraklık, sonra çekirge istilası. Halkımız açlıktan kırıldı. Kral babamın hasta yatağına düşmesinin sebebi de budur.
Benim oradan ayrıldığım vakitler bolluk ve bereket doluydu o topraklar. Öyle çok arpa ve buğday olurdu ki tarlalar yeşil bir derya gibi görünürdü.
Çocukluğunuzun geçtiği toprakların size ihtiyacı var sultanım. Kendi soyunuzdan olan insanların size ihtiyacı var.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şehzade Selim Hazretleri ile de konuştum. Tahıl ambarlarımız boşalmak üzere. En fazla 1 ya da 2 ay dayanabiliriz. Bu zor günler geçene kadar bize yardım etmenizi diliyorum sizden. Hibe değil. Vakti gelince borcumuzu ödeyeceğiz.
Anladım. Üzülmeyin prenses. O güzel suratınızı asmayın sakın. Şehzadem Selim'le konuşacağım. Ambarlarınızın dolmasını, hazinenize hatırı sayılır bir katkı yapılmasını sağlayacağım.
Sultanım, ben...
Lakin bir şartım var. Bunları bir borç olarak değil, hediye olarak yaptığımızı düşünün.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Âlâ. Hayli uzak yoldan geldiniz. Size Yeni Bahçe Sarayı'nı tahsis ettim. Lakin hazırlanması birkaç günü bulur. O vakte kadar burada bizimle kalacaksınız. Mihrimah,
Prenses Anna, benimle gelin. Size dairenize kadar refakat edeyim. Daha sonra birlikte sarayı gezeriz.
Çok isterim. Ben de meraktan ölüyordum.
nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Hayli keskin bir tadı var. Fakat güzel.
Hayret doğrusu. İlk içtiğinde beğenen hiç görmemiştim. Vaka koca sarayda bir tek ben içiyorum.
Ben de alışıyorum sultanım.
Prensesle gezileriniz nasıl geçiyor?
Gidebileceğimiz yerlere gittik. Zannediyorum memnun kaldılar.
Çok. İnsan buradan hiç ayrılmak istemiyor. Fakat zamanı geldi. Artık ülkeme dönmem lazım. Eğer kabul ederseniz sizlere mektup yazmak isterim.
Elbette. Bilhassa babanızın vaziyetini merak ediyorum. Kendisine acil şifalar dilediğimi söyleyin. İnşallah tez vakitte sağlığına kavuşur. Ülkenize bolluk ve bereket gelir.
Amen.
Amin. Bahşettiğimiz yardımlar gemilere yükleniyor. En kısa vakitte elinize geçecektir. İlaveten nakit olarak 5 kere 100.000 altın göndereceğiz.
Ülkem adına sizi çok teşekkür ederim sultanım. Halkımız sizi dua edecek.
Validem. Validem ne oluyor? Babam döndüğü vakit en çok siz sevinirdiniz. Neşeniz, gülüşünüz eksik olmazdı. Oysa şimdi keder var gözlerinizde. Yaş var.
Sevinç gözyaşları bunlar. Malum. Bu sefer uzun sürdü ayrılık.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, bir seferden daha zaferle döndünüz. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Hoş buldum Fatma. Çekilebilirsiniz.
Hünkârımızın hali hiç iyi değil validem. Mutlaka bir şey olmuş.
Yol yorgunluğu olsa gerek. Öyle değil mi validem?
Sizler dairenize gidin.
Validem.
Bayezid. Aslan şehzadem.
Hünkârımızın nesi var? Elini öpmemize dahi müsaade etmediler.
Uzun bir yoldan geldik Mihrimah. Bizim de vaziyetimiz aynı.
Size söylemiştim. Müsaade edelim de hünkârımız istirahat etsinler.
Rüstem Paşa.
Sefer nasıl geçti Bayezid? İşittiğime göre çadırından pek çıkmamışsın.
Yanlış işitmişsin Selim. Van muhasarasında elimde kılıç en ön safta yer aldım. Senin gibi sarayda oturmadım yani.
Devlet kılıçla değil, akılla yönetilir diyen sendin. Hünkârımızın yokluğunda benim de yaptığım budur.
Birbirinizle hasret gidermek yerine böyle münakaşa mı edeceksiniz?
Hünkârımız sizi kabul ettiler mi validem?
Bilmenizi icap eden bir husus var. Bunu başkasından öğrenmenizi istemem. Gel.
Validem, beni çağırmışsınız.
Gel otur Selim. Hünkârımızın epeyce vakittir devam eden bir rahatsızlığı var.
Ne rahatsızlığı validem?
Telaş etmeyin. Ateşli bir hastalık. Lakin hekimler müsbet konuşuyor. Allah'ın izniyle yakında iyileşecek.
Amin.
Sen biliyordun ve mahsus söylemedin, öyle değil mi?
Bu benim tercihim değil Selim. Hünkârımız böyle istedi. Yoksa neden saklayayım?
Vaziyetten kendine menfaat sağlamak için olabilir. Aklın sıra kimse öğrenmeden hazırlıklarını yapacaktın değil mi?
Ne hazırlığı? Sen kimsin de beni böyle bir alçaklıkla itham edersin?
Bayezid, benim burada olduğumu unutmayın.
Validem işitmediniz mi dediğini?
Gün münakaşa günü değil. Birbirimize düşme günü değil. Aksine bir olmalıyız. Zira bizim bizden başka dostumuz yok. Bunu sakın unutmayın. İlaveten, hünkârımıza dua etmekten başka en ufak bir adım atan olursa karşısında beni bulur. Anlaşıldı mı? Bayezid.
Aklımın ucundan dahi geçmez.
Âlâ. Mihrimah. Mihrimah. Mihrimah.
Nereye gidiyorsun?
Validem babamı görmem lazım. Onu görmeliyim. Soluğunu işitmeliyim.
Henüz değil. İstirahat ediyor. Vücudu güçsüz ve yorgun. Sana söz veriyorum. Biraz düzelsin, birlikte gideceğiz onu görmeye.
Ya düzelmezse? Ya ona bir şey olursa?
Allah esirgesin. Mihrimah. Ay parça. Biraz da senin varlığın mühim. Bu zor günlerimizde yanımda olmanı istiyorum. Zira bu halimizden medet umanlar olacak. Bizi can evimizden vurmak için toplarıyla, tüfekleriyle saldıracaklar. Onlara karşı dik durmalıyız. Güçlü durmalıyız. Bir an, bir an tereddüt edersek ciğerimizi sökerler. Kardeşlerini elimizden alırlar. Anladın mı? Biz güçlü durmazsak bu zalimler iktidara yürür.
Bizi niye içeri almıyorlar?
Validem bir süre burada beklememizi istemiş. Sanırım hünkârımızın durumu daha da ağırlaşmış.
Mihrimah, hünkârımız nasıl?
İyi değil. Bizi bile beklettiklerine göre.
Şehzadem, Hürrem Sultanımız kimseyi...
Kader alay ediyor sanki benimle. Az evvel kendine gelmişti halbuki.
Mustafa. Mustafa'm nerede?
Mustafa abime haber vermek artık farz oldu.
Haklısın. Onu daha fazla uzak tutamayız buradan.
Olmaz. Bunu yapamazsınız. Hünkârımızın emri olmadan, o müsaade etmeden mümkün değil.
Hünkârımız Mustafa abimin adını sayıklarken sen ne müsaadesinden bahsediyorsun Selim? Bundan hala emir mi olur?
Bayezid sakin ol.
Hünkârımız kendinde bile değildi Bayezid. Bu zinhar kabul edilemez.
Nedir bu telaşın? Mustafa abim tahta çıkar diye mi korkuyorsun yoksa?
Kendine gel Cihangir.
Selim.
İkiniz de haddinizi bilin. Ben sizin abinizim. Ve hünkârımız ayağa kalkana kadar saltanat naibiyim. Benden nefret ediyor olabilirsiniz. Lakin hürmet etmek zorundasınız.